Evet, e, domat seramızın içerisindeki bir domatesden görüntü alalım bakalım. Şu anda domates hasatı başladığı için siz değerli takipçilerimiz e, domatesin olgunlaşmışlarının birçoğunu almış arkadaşlar. E, almadıkları domatesler bu şekilde domatesin üstünde yer alıyor. üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane domates mevcut ve hala çiçeklenme ve döllenme mevcut. Gayet başarılı. Şu anda siz değerli takipçilerimizin daha iyi algılayabilmesi için domatesi şöyle bir yokluyorum. Gayet kaya gibi, taş gibi bir domates. Gayet güzel. Ee, solucan gübremiz gayet başarılı olduğunu e, siz değerli takipçileriniz de görmesini istiyoruz. Ee, domateslerimiz bu şekilde. Yeşillenme şöyle gösterelim. Gayet güzel. Gayet canlı. Domatesimizin şöyle elimizde ulaştığımız bölgeye göre çekiyoruz. Bakın çiçeklenme devam ediyor. Durma yok arkadaşlar. Boylanma devam ediyor. Gayet başarılı. Şöyle yan karağa geçelim. Boyum yetişmiyor artık. Boyum yetişmiyor. Şöyle elimin yetiştiği kısma kadar şöyle kolumu uzattım. Elimin yetiştiği kısma kadar çiçeklenmeyi ve boylanmayı siz değerli takipçileriniz de görmesini istiyoruz.